Hepinize selam arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi ve yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Yine sizlerle paket açıyor olacağız. Dayanamadım sizin için güzel bir paket hazırladım bugün özel. Marketle ilgili bir video da çekeceğim ama markette çok olan bir şey yok şu an. Team of the Year'a kadar düşüş de devam edecek. Her hafta düşüyor zaten biliyorsunuz. O yüzden marketi önümüzdeki birkaç gün içinde konuşacağım. 80 artı paketlerle ilgili siz yorumlarda söylemiştiniz. O yüzden ben de şansımı denemek istiyorum. Bir 5 tane açacağız bakalım. Ne çıkartacağız göreceğiz şimdi. Şansımızı deneyelim. Umarım bana da güzel şeyler düşer. İlk paketimizden Partey bende var. Partey'i almayalım. Neresi alalım ya? Neresi kadro kurma görevleri için daha iyi. Bakalım 80 artı paketlerden de güzel bir şey çıkarabilecek miyiz? Bu aralar şans yanımızda. Son paket açılışlarımız hep güzel oldu. Umarım şimdi de güzel bir şeyler düşürürüz. İkinci paketimizden de Aitor geldi. Boardların hepsini okeyim şahsen 80 artı paketinde. 83 düşürdüğüm sürece sıkıntı yok. Porto ve Sergi Roberto. Sergi Roberto'yu alalım ya bence. Sergi Roberto daha iyi. Barcelona SBC'si gelir belki. Açalım bakalım seni de. Hop, Gnabry geldi. Gnabry gayet güzel. Bayern Münih. Gnabry'yi alalım hemen. Bir kadro kurma görevine göndeririz. Evet, son paketimiz 80 artı paket. Açalım bakalım seni de. O Freeze geldi. Freeze. Alex Moreno Freeze. Vay. Bayağı iyi oldu bu ya. Alex Moreno sağ bek. Çok da güzel bir karta benziyor. Çok sevindim şu an ya. İlk freeze'imizi açmış olduk. Harika. Yine şansımız devam ediyor. Çok tabii en iyisi değil ama kart olarak güzel bir kart. 3 yıldız 3 yıldız. Daha hücumcu bir bek. Hızı gayet güzel. İstatistikleri de güzel. Defansı falan da iyi. Hızlanması 91. Defansif özellikleri 81. Top kesme. Güzel yani. Kart güzel. Denemek için de sabırsızlanıyorum şu an. İlk freeze kartımızı düşürmüş olduk. Hayırlı olsun diyelim. Güzel ya. Bu aralar şansımız var. 80 artı paketini tavsiye eden arkadaşa da çok teşekkür ediyorum buradan. Bayağı güzel oldu benim için. Umarım sizlere de güzel şeyler çıkıyordur. Siz de yapın derim. Evet arkadaşlar, paketlerimiz burada. 85 artı oyuncu paketini açacağız bugün. Dayanamadım. O görevi de yaptım. Öncesinde de birkaç tane paket var. Onları açalım şimdi. Mega paketle başlayalım. Umarım yine bir freeze daha düşürürüz. Saint-Maximin veya Dembele istiyoruz. Walkout. Walkout geldi. Freeze. Freeze. Yine freeze. Alman. Defans. Atalanta. Gosens gelecek. Gosens. Oo, çok güzel ya. 2'de 2 freeze açmış olduk şu an. Harika. Şans bizim yanımızda tekrar. Bu aralar vallahi bol bol paket açmaya devam edeceğim. Hazır şansı yakalamışken bu şekilde. Bol bol açmak lazım diye düşünüyorum şu an. Gosens'i de çok sevindim. Fiyatını takip ettiğim kartlardandı. Şu an 70-80 bin civarlarında sanırım.
Gayet güzel ama özellik olarak harika. 3 yıldız 3 yıldız. Defansif azmi yüksek. Boyu da gayet iyi. 1.85 civarında. Hıza baktığımız zaman süper. 84 hızlanma, 82 hız. Defans özellikleri çok iyi. 83 top kesme, 81 defans farkındalığı, 84 top kesme. Gayet güzel bir kart ya. Trait'lerinde çok bir şey yok. Ama topla ilişkisi de çok iyi. İyi bir defans oyuncusu olacağını düşünüyorum. Volland görevinde yaparsam iki Alman stoperle orada güzel bir tandem kurabilirim. Yani keyifli bir kadro kurma olabilir orada. Başka bir şey çıkmış mı bu paketten? Yine Neres gelmiş sanırım. Ama az önce de Neres zaten almıştık. O yüzden direkt satalım. Satılamazdı. Güzel gidiyoruz ya. 2 freeze açtık vallahi hiç. Daha paket açılışının başında. Hemen şimdi 81 artları açalım. Bu paketler de çok iyiydi hatırlıyorsunuz. Geçen güzel kartlar düşürmüştük. Vardy düşürmüştük. Ama bu sefer bir şey gelmedi şu an ilk paketten. Belçika, Napoli, Mertens. Mertens 85. O yine güzel. Vallahi kadro kurma görevleri için gayet güzel oyuncu biriktirdik bu kısa paket açılışında. 2 tane 85 çıktı. 83'ler geldi. Gayet iyi. Ben hem 80 artı paketini hem 81 çifte yükseltme paketini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle kulübünüzde çok satılamaz varsa yapın derim. Görüyorsunuz yani güzel droplar var. Walkout gelmedi. Bakalım board var mı? Board da yok. Yani bu iki paket de bana çok güzel dönüşler sağladı. Umarım siz de açarsınız, size de güzel dönüşler sağlar diyelim. Şimdi esas günün olayı 83, 85 artı 5 oyuncu paketi. Hedefimiz Freeze Saint-Maximin ve Freeze Dembele. İkisinden birisini istiyoruz. Hadi bakalım EA Sports. Lütfen bu şansımız devam etsin. Yani 3. Freeze'i istemek belki biraz çok biliyorum ama bize ver güzel bir paket. Ver güzel bir oyuncu. Şansımız kaldığı yerden devam etsin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Totemimizi yapıyoruz. Walkout'la başladık yine. Özel bir kart değil sanki. Alman kaleci. Ah, Bayern. Neuer gelecek. Yani 89 iyi notlu. Ama beni şu an üzen şey bunun arkasında ne çıkabilir? Neymar veya Mbappe de olmayacak. Çok özel bir şey gelmeyecek sanırım bu paketten bize. Bakalım hemen. Evet, yani Werner var. Hani Werner de ama oyunun bu aşamasında çok da kullanılabilir bir kart değil. Diğerleri de kadro kurma görevlerine gidecek kartlar olacak. Yani süper bir açılış olmadı. Umarım size daha güzel şeyler çıkmıştır. Siz yaptıysanız arkadaşlar bu paketi yorumlarda bana kendi açtığınız kartları söyleyebilirseniz çok sevinirim. Ama ben yine de bugün mutluyum. İki freeze düşürmeyi başardık. O yüzden istediğimizi aldık diyelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.